Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar XRP birimini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Destek, direnç, trend kavramlarından bahsedeceğiz. Ve bir adet formasyon gördüm. Bir tobo oluşma ihtimali var tabii ki de varsayımsal bir şey ama böyle bir ihtimal var. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle günlük bazdayım. Günlük grafikteyim XRP'nin. Burada bir tobo oluşma ihtimali var. Görmüş olduğunuz gibi şu noktalar aracılığıyla oluşmuş bir tobo var ya da direkt yani öyle değil de şöyle göstereyim. Ve bu formasyonun oluşmasıyla tabii ki başta dediğim gibi varsayımsal biraz ama şayet gerçekleşirse ilk hedefi arkadaşlar 1 dolar 70 sent, ardından 2 dolar civarı gelecek arkadaşlar yani. Aslında şöyle 1 dolar 18 sentin denenmesiyle, özür diliyorum, 1 dolar 40 sentin denenmesiyle beraber artık ilk yolculuğu uzun vadede veya biraz daha orta uzun vade diyeyim 2 dolar hedefi başlayacaktır arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir formasyon açıkçası. Tabii ki şöyle bir olay da var. Şayet burada 2 dolar hedefine gelirse şöylemesine, ups yanlış yaptık. Şöylemesine bir çanak formasyonunda oluşur ve artık hedefi de arkadaşlar 3 dolar 18 sent civarı olur. Biraz daha 3 dolar diyelim yuvarlamak için. Yani tabii ki de bu uzun vade varsayımsal bir şey ama şu an alım fırsatı güzel yerde 1 dolar 10 sent olarak güzel yerde ve dediğim gibi arkadaşlar şayet tobo gerçekleşirse, tobo formasyonu gerçekleşirse ardından bir çanak formasyonu oluşacak ve sonrasında da win olarak ilk hedefi 3 dolar civarı olacaktır arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik grafiğe gelelim. Bir şunları silelim, gözümüzü çok fazla yormasın. Ups, yanlış sildik. Şimdi 4 saatlik grafikte arkadaşlar Öncelikle burada da bir düşen trend olduğunu görüyoruz. Olumlu senaryo ilk aşması gereken önemli nokta buradaki mavi düşen çizgi arkadaşlar. Kesikli çizgiden bahsediyorum. Buranın aşılması gerekiyor. Ama ondan önce 1 dolar 13 sent civarında bir direnç yeme ihtimali var. Ve ondan önce de çok yakınında hani 1 dolar 10.50'de çok küçük bir direnç noktası var. Yani oradan direnç yemiş gözüküyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ama hani dediğim gibi şunu da böyle silelim. Olumlu senaryoda arkadaşlar 1 dolar 10 senti açtıktan sonra 1 dolar 13 sent, ardından da önemli nokta diye tabir ettiğimiz buradaki kesik mavi çizgi geliyor. Buradan test yerse şurada bir üçgen oluşma ihtimali var. Şöylemesine bir üçgen oluşma ihtimali var. Yanlış yere indirdik. Şöylemesine bir üçgen oluşma ihtimali var. Bu da genellikle aslında aşağı doğru kırılım yapar ama hani şöyle bir kırılım yapar ama pek fazla ihtimal vermiyorum açıkçası. Çünkü Bitcoin fiyatlandırması ve dominans yüzdesine göre aslında hareket edecektir XRP. Çünkü yüksek hacimli bir birim ve Bitcoin hani babası olduğu için bütün piyasanın ona göre hareket edecektir. Yani Bitcoin olumsuz bir durum yapmazsa, olumsuz bir hareket yapmazsa aşağı doğru bir kırılım beklemiyorum arkadaşlar. Sadece böyle bir şey olduğunu bilin. Şöyle şunu da kapatalım. Şimdi burada aslında mavi çizgiyi açtıktan sonraki direnç noktaları da önemli. Videonun başında söylediğim 2 dolar hedefine gelmesi için arkadaşlar öncelikle aşması gereken 1.24 ve 1.41 hedefi var. Yani zaten önemli nokta 1.24 şu anki fiyatlandırmaya göre konuşuyorum. Hatta onda rengini şöyle açık mavi yapalım. Ardından da 1.41 geliyor arkadaşlar. Ama ondan önce 1.35 ve 1.31 civarında iki adet kuvvetli adlandırabileceğimiz direnç noktası mevcut olumlu senaryoda. Olumsuz senaryoya baktığımızda 1 dolar 10 sent, daha doğrusu 1 dolar 9 sent civarında bir destek noktası var. Buranın kırılımı hiç hoş olmaz aslında bakarsınız ama kırılması durumunda burada şöyle bunu biraz daha yakınlaştıralım, büyütelim. Şöyle 1 dolar 8 sent ve 1 dolar 72 sent arasında bir destek alanı var. Burası bir alan. Yani buranın herhangi bir noktasından destek alabilir. Buranın da kırılımı durumunda artık 1 dolar 5 sentler konuşulmaya başlanır. Ki o da şu anki fiyatlandırmaya göre aslında çok yüksek değil. %4'lük bir zarar. Yani çok rahat telafi edilebilecek bir zarar yani. Buranın da kırılımından sonra artık 1 dolar 3 sent ve 1 dolar civarları konuşulur ki 1 dolar civarları pek fazla ihtimal vermiyorum ben. Tabii ki buradaki üçgen kırılırsa hedefi arkadaşlar Üçgen kırılması durumunda hedefi 92 sent civarına gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi hemen bir alttan çizmiş olduğum destek noktasına kadar ilerleyecek arkadaşlar. Ama tabii ki Bitcoin fiyatlandırması bunun izin vereceğini düşünmüyorum. Hele XRP gibi bir birime böyle yüksek zararlar ettireceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ama yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Burada aslında şu da var. 92 sente gelmesi için buradaki kesik mavi çizgiydi. Bu arada şunun rengini şöyle mor yapalım. Hani mor çizgi, turuncu çizgi, mavi çizgi hepsi ayrı olsun. 92 sent hedefine gelmesi için de buradaki mavi çizgiyi aşması gerekiyor. Şimdi birazcık allandırıp bulandırdık, budaklandırdık. Hemen bir özet geçelim arkadaşlar. Olumlu senaryoda orta vadede önemli olan iki tane direnç noktamız var. Bunlardan bir tanesi 1 dolar 24 sent, bir tanesi 1 dolar 41 sent. Biraz daha uzun vadeye kayacak videonun başında bahsettiğim formasyonun gerçekleşme ihtimali var. O da 2 dolar hedefine gelecek. 2 dolar hedefine gelmesi için de 1.41 ve 1.24'ün aşılması gerekiyor. Buraların aşıldıktan sonra onlar beklenebilir yani o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Ama kısa vade veya biraz daha kısa orta vade içinde buradaki mor kesikli çizginin aşılması gerekiyor. Çünkü burası bir düşen trend ve kuvvetli bir direnç noktası, direnç bandı olarak adlandırılabiliyor arkadaşlar. Olumsuz senaryoya baktığımızda önemli nokta buradaki destek bandı. Buradaki destek bandının aşılmasından sonra 1 dolar 5 sent ve 1 dolar 3 sent, ardından da 1 dolar hedefleri, daha doğrusu destek noktaları gelecektir arkadaşlar. Şimdi indikatörlere baktığımızda öncelikle bir hareketli ortalamalara bakalım. 100 günlük hareketli ortalama şöyle bu arada. Şunu biraz daha kalınlaştırayım. Görmüş olduğunuz gibi 100 günlük hareketli ortalamadan bir destek almaya çalışıyor şu an. Aşılacağını zannetmiyorum ama ya bu 100 günlük şeyinden bahsetmiyorum burada. 100 günlük hareketli ortalamadan bahsetmiyorum. 1.9'dan bahsettim. Şu an aklımda o vardı ama buranın aşılması durumunda 1 dolar 9 sent civarındaki destek noktasının aşılacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Yani onu söylemekte fayda var. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Şu anki Bitcoin düşüşü öyle gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Gayet normal ve olması gereken bir düşüş. Yani herkesin beklediği bir düşüş. Onu da ek olarak söyleyeyim. Şimdi Ichimoku bulutu indikatörüne baktığımızda şöyle hemen bir ayarlamaları yapayım izninizle.
Şimdi Ichimoku bulutunda bizim istediğimiz 3 adet durum vardı. Hemen hemen her videomda zaten bahsediyorum bunu. Durumlardan bir tanesi indikatörün adını aldığı bulutun yeşil yanması. Burada istediğimiz durum gerçekleşmiş. İstediğimiz ikinci durum ise dönüş çizgisi diye adlandırdığımız mavi çizginin temel çizgi diye adlandırdığımız bordo çizgiyi alttan yukarı doğru kesmesi. İstediğimiz ikinci durum bu ve bu da gerçekleşmiş gözüküyor tam olarak bu noktada. Ardından gecikme aralığı adını verdiğimiz buradaki turuncu çizginin mumların yukarısına çıkması. Bu istemediğimiz durumlarda. Bu da gerçekleştikten sonra artık muhtemelen buradaki mor kesikli çizgi aşılımı gerçekleşecektir arkadaşlar. Hemen şöyle göstergeleri bir çıkartayım, karalamaları sileyim. Daha rahat görün videonun grafiğin orijinal halini. Grafiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Kırmızılar direnç noktası, maviler önemli direnç noktası, yeşiller de önemli destek noktası, özür diliyorum. Yeşiller destek noktası, turuncu ise önemli destek noktasını ifade eder arkadaşlar. XRP hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video içeriğini beğendiyseniz ya da anlatım tarzımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım herkes sağlıklıdır. Umarım herkes güzel karlar elde ediyordur. Görüşmek üzere.